Kur'an'da bir ayet var. Gerçekten benim tüylerimi diken diken eden bir ayet. Ağır ağır okuyayım. Allah diyor ki: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. İnsanların ekserisi ancak müşrik olarak iman eder. Şirk koşarak iman eder. İnanır da ancak şirk koşarak inanır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani onu da razzak makamında görüyorsa benim maaşımı keser, beni işten atar korkusuyla bu şirktir, Allah korusun. Bakın Allah diyor ki: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. İnsanlardan birçoğu şirk koşarak iman eder. Müşrikçe iman eder. Ya Rabbi sen bizi koru. İşte bu ayette de o anlatılıyor. Fel hukmu lillahil aliyyil kebir. Artık hüküm yüce olan, büyük olan Allah'a aittir. Hükmü Allah verecek. Ama öbür tarafta hüküm verirken Allah, hüküm kitabı da yine Kur'an olacak. Allah bu kitaba göre hükmedecek. Zaten bu dünyaya Allah kitabını buna göre bir hayat yaşarsanız cennete gidersiniz. Buna göre değil de keyfinize göre bir hayat yaşarsanız o zaman Allah'ın cehennemini hak edersiniz demişti. İşte yarın hükmedecek Allah'tır ama hükmünü de Rabbimiz işte bu kitabına göre verecek. Huvellezî yurikum âyâtihi. O Allah size ayetlerini gösteriyor. Nes-semâi rızka, ve Allah gökten size bir rızık indiriyor. Buradaki rızık yağmurdur. Çünkü bakın tüm rızıkların sebebi yağmurdur. Tüm rızıklar yağmurla oluşur. Ekmek mi yiyorsunuz? Yağan yağmurla oluşan buğdaydan. Süt mü içiyorsunuz? Yağan yağmurla oluşan otları yiyen koyunun karnında oluşmuş bir süttür. Yine yağmurla oluşuyor. Elma mı yiyorsunuz? Suyla oluşan ağaçtan devşirdiğiniz bir meyve. Bal mı yiyorsunuz? Yağmur yağdı, çiçekler oluştu. Arılar o çiçekten hüzme hüzme o balı topladı. Bakın tüm rızıklar yağmurla oluşuyor. İşte Allah yağmur ayetine dikkat çekiyor. وَمَا يَتَذَكَّرُ اِلَّا مَنْ يُنِيبُ. Ancak bu ve benzeri ayetlere yönelenler, ilgilenenler ibret alırlar. Bu gerçeği ancak onlar anlayabilirler. Bakın sadece şu yağmur ayeti üstünde bir düşünün. İnanın başka ayetleri bırakın. Sadece yağmur ayeti üstünde ciddi ciddi bir düşünün. İnanın Allah'ın hak bir Rab olduğunu, şu kitabın hak bir kitap olduğunu ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hak ve gerçek bir elçi olduğunu çok rahat anlarsınız. Ama Yaratıldığımız günden beri, çocukluğumuzdan beri yağmuru hep gördüğümüz için artık kanıksadık. Artık üzerinde kimse düşünmez oldu. Fakat sadece bir tek yağmur ayeti üstünde bile düşünseniz gerçeği anlarsınız diyor Allah. فَدْعُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Öyleyse ey peygamberim, dini Allah'a ait kılarak, yani hayatın tüm alanında Allah'ı egemen bilerek Allah'a dua et. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Kafirler hoş görmese de, kafirler istemese de, hayatın her alanında Allah'ı egemen bilerek Allah'a dua et. Dua, tedai, çağrışım aynı kökten gelir.
Yani her bir problemin çözümüyle alakalı önce Allah'ı hatırla ey Müslüman. Her bir problemin çözümü konusunda önce Allah'ı bir çağır, Allah'ı bir çağrıştır, Allah'ı bir hatırla. Acaba bu konuda Rabbim ne der? Acaba bu konuda Rabbimin ayetleri ne diyor diye önce Allah'ı bir dikkate alın. Evet.
Hayatın tüm alanında egemen olarak Allah'ı bilin, öylece Allah'a dua edin. Yani Allah'a davetiye çıkarın ama zarfın üzerine başkalarının ismini yazmayın. Allah'a dua edin, Allah'a davetiye gönderin ama davetiye zarfının üzerine başkalarının ismini yazıp da şirke düşmeyin.
Filanlar hatırına, filanlar yüzü suyu hürmetine diyerek zarfın üstüne başkalarının ismini yazarak Allah'ı gazaplandırmayın. Muhlisine lehu din ifadesi bize bu gerçeği
anlatıyor. Rafi'ud derecat.